Belki şu anda çok dertlisin. Belki artık yeter diyorsun. Belki de kendinden geçmişsindir. Belki ağlıyorsundur. Belki de bütün musibetlerin sonunda eline bir şey geçip geçmeyeceğini düşünmektesin. Duy, Rabbin sana söylüyor. Sabredenlere gelince, sıkıntılara göğüs gerenlere mükafatları hesapsız ödenecektir. Belki de onca insanın içinde neden senin seçildiğini soruyorsun. Oysa Rabbinin seçtikleri kıymetlilerdir. İçinizden mücahitlerle sabredenleri ortaya çıkarıncaya kadar elbette sizi deneyeceğiz. Hayat bir imtihan değil mi? Her soru ebedi hayatında yer alan bir tuğla. Nefes alıp verdiğin her an yeni bir soruya gebe. Onlar olmasaydı sonsuzluk yurdunda sana ait hiçbir şey olmayacaktı. Derdin yoksa üzül asıl. Dertliysen bil ki o seni seviyor, o seni seviyor. Bak, sevdiğin ne diyor, sevdiğin ne diyor? Allah hayrını dilediği kişiyi sıkıntıya sokar. Belki sen Ashab-ı Uhdud kadar acı çekmedin. Hani kralları onları iman ettikleri için ateş dolu hendeklere attırmıştı ya. Belki sen Ebu Zer kadar acı çekmedin. Amcası inandığı için onu hasıra sarıp yakmıştı ya. Belki sen Yakup kadar acı çekmedin. Yusuf'unu elinden almışlardı ya. Belki sen Hatice kadar acı çekmedin. Muhammed'ini yurdundan kovmuşlardı ya. Unutma, unutma. Rabbin